Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Biraz hızlı mı oldu?
<laughs> Biraz seri oldu.
Biraz çok seri oldu arkadaşlar.
<laughs>
Videoya hemen girdim çünkü bayağıdır açıkçası uğraşıyoruz videoya girmek için. Bir türlü giremedik. Hep bir şey eksik oluyor.
Sonunda girdik ama.
Aynen. Yani sonunda videoya girebildik.
Başardık biz bugün bu işi.
Aynen, çok şükür halledebildik arkadaşlar.
<laughs>
Bugün canımız ne istiyorsa onu yiyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten öyle. Yani canımız ne istiyorsa onları koyduk.
Evet.
Benim canım çiğ köfte istedi.
Benim canım da arkadaşlar soğuk baklava.
Ya tatlı olarak tatlıyı annem seçti. Dedi ki soğuk baklava yiyelim.
Yani soğuk baklavayı bayağı bir özlemiştim.
Aynen.
Canım çekiyordu.
Bayağı özledik şöyle bir şey. Biz soğuk baklavayı ben bir kere yedim zaten hayatımda. Onu da videoda yemiştik. Yani normalde çok soğuk baklava ben yemem.
Evet.
Ama seviyorum yani.
Çok da hoşumuza gitti.
Aynen.
O yüzden özledim.
Bir kere video çekmiştik.
Soğuk baklavayı özledim.
Ya videodan sonra bir daha yemedik ama yani.
<laughs> Yok yemedik.
Yo, ilk defa ikinci burada.
Yok evet yemedik.
Ya o videodan video dedi soğuk baklava olsun. Çiğ köfte var. Bunu ben seçtim.
Baklavayı ben seçtim.
Noodle'da ortak seçtik.
Noodle, noodle, noodle ortak kararımız.
Evet, ortak kararımız işte turşu, ayran falan filan filan.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bugün e, başımızdan bir şeyler işte. Açıkçası biz bu videoyu dün çekecektik. Bizim e, yani düşüncemize göre dün video çekmek vardı ama dün video çekemedik.
Aynen.
Niye derseniz benim kolum ağrıyordu. Niye kolumuz ağrıyordu?
Biraz ağrılarımız vardı.
Çünkü arkadaşlar e, Covid aşısı olduğumuz için o başımızdan gelen bütün şeyleri anlatacağız. Merak etmeyin.
Evet.
Arkadaşlar biz Covid aşısı olduk.
Evet, şu ayranı ilk önce açmak istiyorum ben.
Şimdi aşı olunca da tabi biraz yan etkisi hafiften oluyor. Böyle bir gün falan. Şimdi arkadaşlar en baştan anlatayım en iyisi. Biz videoyu dediğim gibi dün çekecektik ama benim kolum ağrıdı.
Evet.
Yani sol kolum e, oynatamadığım için çekemedik. Biraz canım tatlı olduğu için.
Bende de aynı ağrı oldu. Bende de oldu ama şey arkadaşlar, Barış'ın canı biraz çok tatlı.
Ha, aynen.
Biraz değil, çok tatlı. Bayağı bir tatlı canı var. Böyle e, hafif böyle bir şeyde ne desem ağrıda Barış diskalifiye oluyor. <laughs>
Ya bugün rezil etmeye üstüme oyunlar oynanıyor ama buna kanmayacağım. Neyse şimdi.
Şimdi ben şeyi de anlatacağım Barış.
Ne anlatıyorsun? Ne oldu Allah Allah.
Ayşe'ye gittiğimizde ne oldu?
Aşı ettiğimizde ne oldu?
<laughs>
Ağladın mı bebek gibi ne?
Yo, ağlamadın.
Evet, neyi anlatacaksın? Allah Allah. Annem vallahi bir videoya girdi şu an bilmediğim şeyleri söylemeye başladı. Neyse dur. Ben mi anlatayım?
Anlatacağım arkadaşlar yani kendi de burada, yüzü de burada, yalan söylemiyor.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ha ne diyecektim? Neyse randevu aldı arkadaşlar. Aşıya gittik işte. Ee, gittik aşımızı olduk. Tabi ben yani aşıdan falan şey yapmıyorum. Tabi korkmadığım için. Okulda da çok yapıyorlar. Ben korkmadım da annem bayağı korktu aşıdan. İğneyi görünce falan bayağı korktu. Şaka şaka. Yok bir şey olmadı.
Ben hayatta korkmam iğneden.
Yani o konuda gerçekten çok cesur.
Hı?
Ha neyse. Ya aşıda zaten bir şey yok. Aşıya arkadaşlar olduk geldik. Eve geldik ya şimdi. Ben mesela kolumda biraz ağrı olmasını bekliyorum. Çünkü okulda mesela aşı yapıyorlardı. Ben ertesi gün okula kesin gitmiyordum. Garanti. Benim yani kolum ağrıyor diye gitmiyordum kesin.
Ben iki gün istirahatli oluyordum.
Aynen. Mesela en son bir tetanoz aşısı yapmışlardı bize. Ortaokulda yapmışlardı onu. İki gün ben gitmedim okula.
<laughs>
Benim kolum ağrıyordu arkadaşlar çünkü.
Niye ki aşı olmuş?
Ha kolum ağrıyordu. Öyle bir, bir boşuna sebep yapma şey yani.
Hmm.
Ha kolum ağrıyordu, ondan dolayı gitmedim arkadaşlar işte öyle.
Şimdi bunu da.
Hı. Biz geldik tamam mı eve?
Hmm.
Gayet iyiyiz. Bir, yalnız bir saat e, biz sabah dokuzda gittik. on ikiye doğru bana bir enerji gelmeye başladı. Dedim herhalde bu aşı bayağı iyi bir şey. Biz BioNTech olduk ama.
Ben de Barış'a diyorum ki fazladan enerji verdiler bize.
Hmm.
Ondan iyiyiz. Yani fazladan vitamin aldık diyorum.
Hı hı.
Ya.
Bir hatırlatma daha yapalım. Eğer izleyen ve aşı olmayan varsa lütfen aşınızı olun. Ya en azından ilk dozunuz olmayan varsa olsunlar.
İki de olsun, üçüncüyü de olsun.
Evet, biz daha ikinci olmadığımız için.
Hatta üçüncü gerekiyorsa üçüncüyü de.
Neyse dur. Şimdi arkadaşlar geldik ya eve. on ikiye doğru bana bir enerji gelmeye başladı. Dedim herhalde bağışıklık güçlendirici yapalım. Hani bu kesin iyidir.
Hmm.
Enerji gelmeye başladı. Gayet iyi falan. Hiç ağrı falan hiç yok kolumda. Ya sonrasında akşama doğru, tamam mı? Saat beş altı gibi, hatta yedi. Kolum, sol kolumda ağrı oldu. Aşının tam yapıldığı bölge.
Hmm.
Zaten internetten araştırdım. Aşının olduğu bölge ağrıyormuş.
O kadar olur zaten.
Yani normalmiş ya ve şişebilir diyor. yirmi dört saat içinde geçer diyor ama. Neyse işte benim biraz kolum ağrıdı akşama. Hatta en son işte akşam kullanamaz hale geldim kolumu. Ben de herhalde e, yan etkisi biraz çabuk oldu. Sol tarafta. Senin de başın ağrıyordu. Bayağı bir.
Ya benim başım o...
Yani ikimiz de yaptık.
Ama benim başım ondan öncesinde de ağrıyordu. Yani birkaç gündür zaten ağrıyordu.
Hmm.
Ondan dolayı değil benim başımın ağrısı. Öncesinde de vardı bende o baş ağrısı.
O zaman seninki aşıyla alakası yok o zaman seninki.
Yok yok, benimki aşıyla alakası yoktu.
Ha. E ben aşıyla alakalı sanıyorum seninkini. Neyse benimki gerçek.
Hayır.
Nasıl olsa.
Senin kolun ağrısı da neden olur biliyor musun?
Hı.
Hani aşı olurken diyorlar ya arkadaşlar, salın kendinizi, rahat bırakın.
E ben zaten saldım.
Yani kasmayın. Kasarsanız, hafif böyle bir sıkarsanız da hani bir şey olur.
Hı.
O ilacın dağılması zor olur. Sen biraz e, herhalde şey yaptın, heyecan yaptın. Bana öyle geldi. Yani ben heyecan yapmadım, ben hissettim, hissetmedim bile oldum mu olmadım mı diye.
Ya aşılardan şimdi heyecan yapmadım da ben. Neyse akşama doğru dedim ki benim kolum bayağı ağrıdı. Ondan sonra arkadaşlar sabah oldu ya.
Hı.
Ben bir bekledim kolumun ağrısının geçmesini. İnternetten baktım. Eğer mesela aşı olduğunuzda arkadaşlar ağrı yirmi dört saat içinde geçmezse doktora gidin diyorlar. İşte ben de bekledim. Ertesi gün sabah oldu, benimki geçmedi ve o günüsü dün yani bu.
Hı.
Dün benim kolum gerçekten bir ağrıdı. Daha şu an işte bugün yeni iyileşti. Şu an video çektiğimiz saatte. Ya sabahtan bu yana iyi.
Yani iki günde geçti arkadaşlar.
Ha. İki günde geçti. Ee, kolum ağrıdı ama Allah'tan geçti. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Uzadıkça uzuyor.
Uzatma yarışması mı yapıyorsun? Yani çok şükür bugün iyileştim arkadaşlar.
Böyle bir e, terleme oldu. Terledim ben.
Ha, doğrudur.
Terledim ama geçti. Acaba terleme de ben diyorum başım ağrıyordu. Ondan mı terliyordum ben?
Biz daha birinciyi yapıldık arkadaşlar. İkinciyi de yapılacağız.
Baklavayla ayran nasıl gidiyor acaba?
Hmm. Sahi öyle baklavayla ayran şey yapanlar var biliyor musun?
Hmm, yok. O şimdi anladım.
Yiyenler.
Normal baklavayla oluyormuş. Bu sütlü olduğu için bundan iyi gitmiyor.
Hmm.
Gerçekten. Bununla kolay iyi gider. Kolay iyi olabilir bununla.
Kola.
Aynen.
Kola koymadık yanımıza.
Ben de bakayım bir tane daha yiyeyim de.
Hmm. Şimdi bu baklava da çok güzel ya. Böyle hani diğer baklavayı bir tane yersin alır. Ağır gelir.
Vallahi bu gidiyor.
Bu böyle yedikçe yedir, yedirten bir şey kendini.
Aynen.
Çok güzel. Bir tane yediğin zaman ikinciye e, almama gibi bir lüksün yok bu soğuk baklavada. Aşının biz yan etkilerini anlattık ama yan etkisi dediğim de yani hafif e, kolunda ağrı.
Ha, o da bir günde oluyor.
Bir günde.
Yani herkes yaptırmalı.
Bir ertesi güne geçiyor zaten, bir şey olmuyor.
Aynen.
Aşınız, aşısını olmayan varsa arkadaşlar buradan duyuru yapayım. Herkes aşısını olsun.
Bu senin var ya, bir tane daha çekelim ha.
Hmm.
Bu e, canı ne istiyorsa ben çok beğendim var ya. Tek bir şey değil ya, daha çok hoşuma gitti.
Yani tek çeşit olsa bir iştah açıcı olmuyor o kadar da.
Hı-hı. Mesela tek noodle ya da tek çiğ köfte ya da tek şey de olabilir baklava. Üçü bir arada olunca combo yaptık, daha güzel oldu.
Evet.
Gerçekten bak.
Şimdi çatalı hangisini uzatacağını şaşırıyorsun. <laughs> Böyle olunca arkadaşlar.
Bak böyleyiz.
Baklava mı yesem diyorsun, noodle mu yesem, e, şey mi yesem, çiğ köfte mi yesem?
Aynen oradan şey mi alsam? Evet.
Kararsız kalıyorsun ama güzel oluyor tabii ki. Herisinden ayrı bir damak tadı oluyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yavaş yavaş sonuna doğru gelelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yedik içtik, eğlendik.
Evet.
Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Ve bye bye.